A B D'li oyuncu ve manken Ali Tate Cutler otanezi ile hayatına son veren büyük annesiyle çektiği videoyu paylaştı. otuz iki yaşındaki mankenin TikTok'ta yayınladığı görüntüler kısa süre içerisinde üç milyondan fazla görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanada'da yaşayan Victoria's Secret mankeni ve oyuncusu Ali Tate Cutler, otanezi ile yaşamına son veren büyük annesine destek vermek için birlikte çekildikleri son anları kaydederek TikTok'ta yayınladı. İlk kez gerçekten yakın olduğu birinin vefatına tanıklık ettiğini ve bunun hayatını değiştirdiğini söyleyen manken, bunu etik olarak hiç değerlendirmedim. Onun çektiği acıları görmek bana zor geliyor dedi. Büyük annesinin son anlarının yanında olan Cutler, tüm ailesinin büyük anne Bubi'nin aldığı bu kararını desteklediğini söyledi. Yaşadığı acılara dayanamıyordum. Onun acılarının dindiğini görmek benim için en büyük hediyeydi diye konuştu. Yaşanan süreci anlatan ikili Bubi'nin tedavi edilemeyen kanser sebebiyle bu yola karar verdiğini açıkladı. Hastanede gerçekleştirecek işlemleri anlatan büyük anne üç enjeksiyon yapılıyor. İlki sizi uyutuyor, siz güzel bir uykudayken acı çekmeden diğer enjeksiyonlar yapılıyor ve veda ediyorsunuz ifadesine yer verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.